Yarın hangi mahalleye gidelim?
Yozgat'ta Zimem Defteri geleneği ile borçlar siliniyor. Yozgat Valiliği, hayırsever vatandaşların katkılarıyla bir Osmanlı geleneği olan ve veresiye defteri anlamına gelen Zimem Defteri uygulaması ile ihtiyaç sahibi vatandaşların bakkallara olan borçlarını kapatıyor.
Merhabalar, hayırlı işler.
Merhaba, sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar. Merhabalar, hoş geldiniz.
Ee, hoş bulduk. Bizler bu mahallenin size olan bütün borcunu kapatmaya geldik bugün. Ee, Osmanlı geleneği, geleneği olan Zimem Defteri uygulamasını e, Ramazan ayında yapmak için buradayız.
Tamamdır, hoş geldiniz. Ee, dört bin altı yüz elli lira kadar bir meblağ var burada toplam defterin hepsinde, genelinde.
Hı hı.
Yani mahallenin Evet, hep.
Bütün mahallenin borcu mu bu? Şöyle vereyim, sen burayı bir say bakalım. Eksiğimiz varsa, fazlamız varsa. Hayırlı olsun.
Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz biz de size.
Rica ederim.
Defteri alalım.
Biz de teşekkür ederiz. Allah kabul etsin. Şöyle verelim.
Amin inşallah. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Mahallemiz adına teşekkür ederiz tekrardan sizlere.
Biz de size teşekkür ederiz. Sağ olun.
Allah hayrını.
Evet, e, Yozgat Valiliğimizin başlatmış olduğu çok güzel bir proje vardı. E, Osmanlı geleneğini yaşatmak adına. E, bizler de hayırsever iş insanları olarak e, birkaç mahallemizde böyle bu uygulamayı devam ettirmek adına e, bütün mahallenin borcunu kapatma kararı aldık. Bugün de e, bu mahallemizde bir zimem defteri satın aldık. E, mahallenin bütün borcunu kapattık. Artık burada yaşayan hiçbir vatandaşımızın bu bakkala borcu kalmadı. E, Bu gelenek yaşatıldığı için özellikle başta Sayın Valimiz Ziya Polat olmak üzere e, geleneği devam ettirmek adına bu projeye destek olan herkese de ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Günü işte valiliğimizin katkısıyla e, hayırseverler geldi. Zimem defteri uygulamasını yaptılar. Borçlarımızı mahallemizin sakinlerinin, durumu olanların olmayanların aldığı ekmek, ürünlerin falan borçları kapatıldı. Hepsine çok teşekkür ediyoruz. Allah hayırlarını kabul etsin. İyi günler diliyorum. Teşekkürler.
Kopart bantı Emre Bey.
İnşallah.